Tamam. Beyaz Kürklüler Müslüman diyor insanlığın en ucundakine. Bombanın en ucundakine Müslüman diyor yeşil gözlüler. Auschwitz'teki kaldırıma takılanlara Müslüman deniyor. Issız çocuklara Müslüman deniyor bugün. Müslüman bilekliler. Bakınarak etrafına, ölümü kıskacı altına alarak değişik, üzgün bir kraliyet orkestrası çalınınca bam telinde, Allah'ın en büyük olduğunu söyleyemeyince etik, takılı kalır pimde parmak, ekstra gotik İngiliz elinde. Çocukların kanında dönek yüzlü parmak altı nasır var. Fabrika ayarlarına takılı çark kokulu dolu tabir. Ölenlerin bugün çok kez kanını sakladığı hasır var. Menşei belli. Coğrafyam kriz dolu. Miğferinde ekabir. Beyaz Kürklüler ölüyor. Ama ölülerdi. Leyla ve Mecnun yer altına gömüldü zaten çoktan. Underground olmak piçmiş bak. Toprak zaten ölüverdi. Issız çocuklara Müslüman deniyor bugün. Müslüman.